Merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba. Hadi şimdi e, oto, mo, motosiklete biniyoruz. Yavrum bekle.
Anne ya biz fakir miyiz ya? Biz niye arabaya binmiyoruz?
Hadi. Bin lan.
Evet arkadaşlar, bugün ben kardeşimin çocuğu oldum. Yani bugün anne baba oynayacağız. Zengin fakir.
Anne baba değil yani. Anne çocuk.
Anne çocuğu, evet arkadaşlar, zengin ve fakircilik oynayacak.
Allah Allah. Ters takım.
Anne <laughs> düzgün sür ya. Şimdi kaza bela geçireceğiz.
Allah.
Burada duralım.
Biliyoruz.
Hmm.
Bunu alacağız.
Benim evim olsun.
Yavrum. Tamam al bu senin. Ama biz beraber yaşayacağız.
O zaman sen seç. Ben bıraktım evimi.
Dur buraya alayım. Ay yavrum.
Ya anne nerede <laughs> alacaksın?
Gel gel.
Kaykayımla geliyorum.
on dokuzda geliyorum.
Tamam ben almıyorum anne, çünkü birlikte yaşayacağımız için.
Yani.
Bak ben örümcek adamım.
Hmm. Ne alsam?
Anne beni birazcık taşırsana.
Bir dakika.
Piggyback.
Havuzlu bir yer. Gel bakayım yavrum. Aa dur yavrum. Dur bak bir şey buldum.
Hoppa. Oo, havuz zamanı.
Dur.
Hoppala, havuz zamanı. Oh. Çok hoş. Anne biz zenginiz ya. Zenginiz ya.
Dur.
Anne evine hemen pat diye gireceğim.
Al yavrum.
Anne.
Al yavrum gel.
Ne?
Gel gidiyoruz bebek arabasına bin. Bu bebek arabası tamam mı?
Ya ben bebek miyim? Ben bebek miyim?
Hay bebek arabasıymışsın tamam mı? Hadi gel. Gel yavrum içeri gel. Gel başını yıkayacağım.
Ya. Ya ben kendim yıkanacağım.
Gel gel.
Anne açılmıyor.
Yavrum gel.
Dur ben kilitleyeyim.
Kapıyı kilitle.
Aa, gel imdat. Burada hırsız var.
Tamam gel.
En yukarı katta.
Gel yavrum.
Ben gideceğim burada.
Yukarı gel. Ya yavrum gel.
Uzanmayacağım. Ben ilk önce oyun oynamak istiyorum. O yüzden burada oturayım.
Yavrum ben seninle küstüm gel başını yıka.
<laughs> O zaman beni beni e, taşı, ben taşı, ben taşı.
Yavrum hadi gel yavrucuğum. Tamam dur.
Üf ya.
Dur sen taşıyayım. Gel bin bakayım bebek arabaya. Dur hatta gel sen taşı.
<gasps> Evet arkadaşlar bir sıkıntı oldu, geliyorum.
Otur.
Anne, anne niye her yer karanlık oldu? Elektrikler mi gitti? <laughs> Anne çok üşüyüm bak. Anne bak çok üşüyüm. Anne korkuyorum anne. Işık bana da versene.
Dur.
Bana da ışık ver.
Hadi bebek arabasına bin bakayım yavrum.
Anne çok korkuyorum. Bana ışık ver. Ben ışığı tutayım.
Tamam.
Aa, düşürdün.
<laughs> Al.
Bana da ışık ver.
Git bana çıkart.
Bir dakika.
Hadi yavrum gel.
Anne dur beni bir.
Başlat.
Zaten başlamışım.
Ha, tamam. Gel.
Ya dur dur, fener alayım. Hı. Fener aldım. Fener.
Gel biz yatacaktık.
Yatacak mıydık, banyo mu yapacaktık? Anne elektrikler kesik. Banyo yapamayız.
Gel o zaman.
Oh be.
Yatacağız.
Banyodan kurtulduk. Anne elektrikler kesik. Ben nasıl yatacağım? Ben yukarıda yatacağım.
Yatacağız.
Ben yukarıda yatacağım.
Hayır, mavi yatak senin, kusura bakma.
Eee, bana ne? Üstünde yatacağım.
Tamam yavrum, sen korkma. Aklı başıya gelmesin. Oğlum ışığı kapattı.
<laughs> Bir dakika anne. Dur düzelemedim. Düzgün yatacağım. Bir dakika.
Sanki sabah olmuş.
Oh.
Ay sabah olmuş.
Sabah olunca. Nyam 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 nyam. Bari ışığı aç.
Aa, ha, sanki bizim evde elektrik yokmuş, hiç yokmuş.
<laughs> Oha, elektrik mi yok?
He, ben dışarı çıkıyorum, geliyor musun?
Evimizde asla elektrik olmayacaktı.
Gel hadi.
Anne dur, bilgisayar açılıyor mu?
Banyo. Aşağıdaki banyoya gel sen lütfen.
Anne bilgisayar vallahi billahi açılmıyor.
Gel. Gel aşağıya.
Bari televizyon açılıyor mu?
Uuu, artık gel.
Televizyon açılmıyor resmen.
Gel.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum. Aşağıya gel. Gel banyoya gidiyorsun.
Ne geliyor?
Bu sefer banyo. Gel.
Gelemiyorum artık. <laughs>
Gel. Hadi bırak onu ama.
Tamam ya.
Bin bakayım buraya. Seni yıkayacağım şimdi. Ama benim bilmem lazım. Gel bakayım sen de üstüme. Yıkan bakayım.
Öf ya.
Seni yıkıyorum şu an.
Anne çok gözüm, gözüm gitti gözüm. Yıkandıktan sonra köpük yuttum köpük.
Heh, yıkandım.
Ben bari vallahi mum yapayım.
Boş ver, gel. Gel gidiyoruz.
Nereye?
Dışarı.
Oh çok zenginiz ya, bu kadar alt.
Ya gel. Dışarı gel.
Öf ya. Geliyoruz. Nerede?
Kapıyı bak kilitleyeceğim ha.
Aa, tamam tamam, nerede? Nerede kapı?
Allah, havuza gittik.
<gasps> El alışa bir sınıntı oldu, geliyoruz.
Yaklaşma bakayım.
Ne oldu anne sana?
Ee. Tamam gel gel.
Hı.
Ay bisikletin arkasına bin.
Tamam. Anne beni okula götür. Ben okula gideceğim.
Sen bekle. Çantama takmam lazım.
Anne dur, ders kitabı almayı unuttum. Dersime, ders kitaplarımı alıp hemen geliyorum.
Dur. Dur, dur yavrum bir gel.
Hemen.
Sana çanta alayım. Dur sana çanta. Çanta al.
Tamam. Kitap kitap. Kitap çanta yok ki.
Hadi ben gidiyorum. Sanki ben öğretmenmişim.
Tamam. Benim ee, benim annem öğretmen aslında. Ama ben bunu kabul etmemiştim. Gözümün önünde olma, olmasına rağmen. İnanmıyordum annemin olduğuna.
Şu an öğretmen olduğuna, olduğunu bilmiyordu annesinin.
Neyse.
Öğretmen olduğunu bilmiyordu.
Ya çantamda da yokmuş. Neyse ben kaykayla gideyim. Hocam kızmasın. Allah ne oldu?
Noni, noni.
Allah hoca kesin yine saçma sapan şeyler yapıyordur. Ya bizim ev, biz de çok zenginiz ya. Herkes bizim evimize toplanmış. Herkes bizim havuzumuzda yüzüyor ya. Yeah, anası ee, burası değil ya. Nereden ya? Hadi git benim.
Ay nerede?
Hadi gitmeliyim. Hoca bana kızacak. Koş koş koş.
Ha buldum.
Heh. Hadi dur.
Aa, doktorun arkasındaymış.
Ne?
Doktor ha, doktorun arkasında.
Ay ay. Ben biliyorum. Çabuk gitmeliyim.
Doktor.
Allah.
Ben şu an gidiyorum.
Allah hoca yine ben, ben yine geç kaldım. Ya başka araç yok mu araç?
Ben geldim. Hı hı.
Araç yok.
Daha kimse gelmemiş. Oturayım.
Koş. Eee. Hadi dur ya, araba çıkarak. Evet, ne arabası olsa?
Hı.
Böyle Lamborghini gibi.
Gelsene.
Bir dakika. Böyle ol.
Kimse gelmemiş. Doktora çıkın acaba.
<laughs> Oo, dur son model arabayla. Hoca çıldırmıştır yine.
Hadi ama.
Tamam. Hocam. Hocam geliyorum hocam. Vallahi çok geç kaldım.
Of. Ben pencereden göreceğim.
Arabada yine çarpıyoruz ya. Evet hemen çarp. Hemen git. Hemen. Gitmiyor bu araba hızlı. Bu arabanın maksimum hızı elli beş.
Yok valla. Yok ben gideyim. Hoca gel.
Lan nerede? Ha, hocam, hocam burada.
Neredesin?
Geldim hocam.
Sakın üstüme vurma.
<laughs>
Sakın.
Tamam hocam geldim.
Dur ay bekle. Ben gel deyince hatta gel.
Evet öğrenci oldum. Hocam ben kitabımı nereden alacağım acaba?
Gel. Gel yanıma.
Kitabımın kitabımı nereden alayım?
Gel sana söyleyeyim. Beni takip et.
Dur buradan alayım.
Gel. Hayır ama oradan Mu?
Hocam kitabımı aldım. Hocam sizin kitabınız da çok ilginçmiş.
Ay gel öğrencisin.
Tamam, neresin?
Gel buradan alıyorsun. Buradan.
Açılıyor mu ki bunlar?
Ee.
Nasıl?
He. Al bakayım.
Açılmadı bende.
Al.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Neyse aldın mı yine de kitap?
<gasps> Soyguncuya sahipsin diyor ya. Neyse hocam.
Allah ters aldım.
<laughs>
Neyse al hadi gel.
Neyse hocam durun. Durun Allah rızası için.
Ben başladım bile. Evet.
Allah derse geç kalacağım.
He, şimdi.
Aa kitap kitap tamam. Hocam yetiştim.
Evet.
<laughs> Koş. Hocam geldim.
Şu an neler yazayım görüyorsunuz.
Geldim. Muaz.
Zil çaldı. Hadi gidelim.
Evet.
Durun bir şeyler yazacağım.
Evet hocam ne yazacağım?
Birisini tahtaya kaldıracağım.
Hocam ne yazacağım?
Dur. Ee,
Hocam benim adım Taha. Hocam ya bir şey mi yazıyorsunuz?
evet.
Kitap lazım mı hocam? Oh be.
Tamam.
<laughs>
E yazılmadı.
Ee, yazılmadı.
Heh, yazdı.
Taha. E ne oldu hocam? Beni çağırdınız.
Evet. Gel bakayım beni takip et.
Dur.
Şimdi sen cezalı değilsin ama.
Hocam bir dakika.
Seni biraz coşturacağız.
Bir dakika hocam. Hay kamera size hemen yetişeyim.
Gel bakayım seninle konuşacağız.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Yukarıdayım.
Karaya ilk defa merdivenle kaykayla çıkan bir kişi.
Gel ressamın yanına.
Hocam ressam mı yapacağız? Hocam resim yapmayı severim ama ben.
Gel.
Hocam resim yapacağım ben.
Neredesin?
Eee bir şeyler.
Aa, oradaymış lan. Ne kadar çabuk geldin.
<laughs>
Şimdi resim olarak bir insan çiz.
Hemen. Ama muazzez.
Ben şu an çiziyorum.
Şey hocam bu yalnız noktalı.
Boş ver. Sildim tamam benimki bitti.
Belki de bitti, acaba gösteriyor mu?
Gel.
He, tamam tamam.
Gel.
Tamam hocam neredesiniz?
Buradayım.
Aa nereye gidiyorsunuz?
Bu ne lan tuvaletin? Neyse.
Ee,
Gelme ha.
erkekler tuvaletindesiniz.
Ne? O zaman çıkayım.
<laughs>
Gelme kızlar tuvaletine. Git tuvaletini yap sonra seni tuvalete çağırmam valla. Gelme ha.
Geleceğim birazdan. La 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 la.
Oh oh. Ben de zıplıyorum ha haberin olsun.
İşte bir daha gizli.
Oh.
Ay hoca şimdi zıplıyordur, şimdi coşuyordur. Bakayım ne yapıyor hoca.
İlk önce şimdi gideyim.
Allah! Allah'ım
Evet. Hocam bu şey burada hata var.
ne?
A yerine B yazılmış. Hocam.
Tuvaletini yapıyorum. Lan ne bakıyorsun sen diye?
<laughs> Hocam bakın burada taşı. Aa, hocam ölüyorum.
Gel bakayım. Sen cezalısın.
<laughs>
İnsan gidiyor.
Hocam burada biraz ne?
Gidiyorsun cezalısın.
Nereye?
Evine.
Hocam ne bana çok kötü kızacak.
He. İyi. Sen burada kal.
Hocam sakın burada yapma.
Bırakayım.
Yapma hocam.
Bırak lan. Hadi bay bay.
Hocam. Hocam yapmayın hocam.
Ama birazdan tekrar gelirsin. Yarın geliyorsun. Ceza. Hadi bay bay. Evet kızım. Evet oğlum. Ne oldu canım benim? Gel.
Hayır ben gelmiyorum. Bana kızarsın. Hoca bana çok kötü kızdı.
Bir şey olmaz. O delidir işte. O hocayı ben sevmiyorum. Gel. Gel birazcık keyif yapalım mı?
Ölüyorum.
Yavrum.
Ölüyorum. Kafayı sıcak alayım. Hocam. Anne. Ölüyorum ben.
Geliyorum. Geldim dur sen taşıdın.
Hocam. Hocam. Ölüyorum ben.
Dur. Ben bir kutba da binemiyorum ancak böyle.
<laughs>
Dur bir dakikanı bırakın. Bekle.
Hocam ben böyle de giderim de neyse.
Tamam gel. Ben hocan değilim annene.
Oha arabaya bak. Hocam ama siz hocam.
Bindin mi arabaya?
Ya benim çok şekilde şükürlü.
Allah Allah çarptık.
Hocam.
Neyse çıkıyorum. Ben hocan değilim.
Ama hocama benziyorsunuz.
Tekerlekli sandalyeye bin. Tekerlekli sandalyeye bin.
Evet hocam ben kaçıyorum.
Gel bakayım.
<laughs>
Artık böylesin sen. Gidiyoruz çiftliğimizde çalışmaya.
Öf ya.
Gel. Çalışıyoruz.
Ama ben de hastaneye gitmedim ki. Ben gidip hastaneye.
Tamam.
Benim, benim başım dönüyor galiba.
De.
Aa dur. Bir aksilik oldu arkadaşlar ya. Yanlışlıkla dur.
Sonra eve geliyorlar.
La la la. Evet arkadaşlar tahlilimi yapıp geldim ve hastaneden döndüm. Evet. Ben bir yukarıya gideyim.
Annem son günlerde çok rahatsız olduğunu söylüyor. Neyse böyle zombiliği varmış veya hayaleti. Ay neyse ben bu ay düştüm. Neyse anneme bir şaka yapayım. Ölmüş taklidi. Yine ölmüş taklidi yapayım.
Yok.
Evet. Ya da vazgeçtim vazgeçtim. Ne yapmayayım? Var yere yatayım burada. Oh. Ay yataktan mı uzansam? Allah, o ses de ne? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Çıkamıyorum çıkamıyorum. İmdat, asansöre. Koşun imdat. İmdat. Burada hayalet var. O hayaleti öldürün. Koş. İlk defa annemin motosikletini sürmek isterim. Yuppi. Koş. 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 Aa, süreni. İmdat. Var kaykamla kaçayım. Abi bizi bekle. Anne. Anne bakayım. Geliyor mu? Aa, nasıl geliyor valla. İmdat. Başladı. Allah gitti. Ay, şimdi buradan gizlice kaçayım.
Hı? Hı?
Allah Allah Allah.
Hı? Bu nedir ya? Allah Allah.
Allah zıpladık.
Neredesin lan? Yukarı kesin.
Anam. Anam. İmdat.
Hmm, nerede acaba? Ben gideyim bulayım bunu.
Koş koş koş.
Kaykayıma bineyim.
Allah kay kay. Allah polis merkezinde bari bekleyeyim.
Ben de bir aksilik olmuştu o zaman.
Allah tamam.
Neyse arkadaşlar güle güle, hoşçakalın ve bye bye.
Evet arkadaşlar bu hikayenin devamı yakında. Abone ve like atınız olacaktır herkese. Güle güle.